Ebu Leys Semerkandi demiş ki, bir kişi alimin yanına gider ve onun sohbetine katılırsa her ne kadar onun anlattığı ilimden bir şey ezberleyemese de onun için yedi güzel haslet vardır. İlim öğrenenlerin faziletine nail olur. İlim öğrenenlerin faziletine nail olur. Alimin yanında bulunduğu müddetçe günahlardan ve hatalardan korunur. Şimdi insan ne yapıyor? Saat 6'da buraya geliyorsa, 6'da namaz başlıyor. 6'da buraya geliyor. İlk önce namazdan başlıyor. Telefondan uzak, dedikodudan uzak, gıybetten uzak. Göz haram görmüyor. Sonra fakiriyle, zenginiyle oturuyor, yemeğini yiyor. Ondan sonra yukarı çıkıyor, sohbetine katılıyor, zikrini yapıyor, namazını kılıyor, virdini okuyor. Kaç saat? 3 saat boyunca. İşte 9, 9.30'da bitiyor. Bu 3 saat boyunca ne? Günahlardan, hatalardan insan bir nebze korunmuş buluyor. Bundan daha güzel bir şey var mı? Alimin yanına gitmek için evinden çıktığı andan itibaren Allah'ın rahmeti o kimsenin üzerine iner. 4. Alimin yanında bulunduğu müddetçe onların bereketi sebebiyle kendisine ilahi rahmetten nasiplenir. Beşincisi, alimi dinlediği müddetçe kendisine sevap yazılır. Altıncısı, onun durumundan hoşnut olan melekler kanatlarının onun altına girer, ayaklarının altına. Yedincisi, alimin yanına gidip gelirken kaldırdığı ve indirdiği her adım onun bir günahına kefaret olur, derecesini yükseltir ve iyiliklerini artırır. Sonra diyor Allahu Teala o kimseye bir 6 tane daha ikramda bulunur. Allahu Teala o kimseye alimlerin meclisinde bulunma sevgisini ikram eder. Yani artık evde rahatsız olur. O meclise git gel, git gel, git gel. Evde huzursuz olur. Ya pazartesi sohbet olsa da gitsek, çarşamba bahane olsa da gitsek, perşembe sohbet olsa da gitsek, evde oturma artık o kişiyi sıkar diyor yani. Kendisine uyarak ilim meclisine katılan herkesin kazandığı sevabı alır. Yani kimi getirmişse meclise, kendi vesile olmuşsa o gelenler kadar kendi de sevap alır. Yani hiç kendinin sevabından eksilmez. O mecliste bulunanlardan biri Allah tarafından bağışlanırsa o diğerlerine şefaatçi olur. Dördüncüsü, fasıkların meclislerine karşı kalbi soğur. Beşincisi, ilim öğrenenlerin ve salihlerin yoluna girmiş olur. Altıncısı da Allahu Teala'nın emrini yerine getirmiş olur diyor.